Diğer bir tanımımız departman gelir grubu tanımıdır. Departman gelir grubu tanımlarımızı yapmazsak departman ünite tanımlarını yapamayız. Bunun sebebi ise örnek olarak oda gelirlerinin hangi gelir grubuna gireceği tanımını yapamamamızdan kaynaklanır. Departman gelir grubu tanımlarını inceleyecek olursak oda gelirleri, pansiyon gelirleri, yiyecek gelirleri, içecek gelirleri, diğer gelirler, düzeltmeler, ödemeler. Bunlar dışında biz ayrı bir gelir grubunu raporlarımızda farklı takip edeceksek onun tanımını yapmak durumundayız. Örnek olarak spa gelirlerini ayrı takip etmek istiyoruz. Bunun için F iki yeni diyorum. Burada olmayan herhangi bir kodu veriyorum. Örnek sıfır dokuz. Spa gelirleri açıklamasını yazıyorum. Bu gerçekten bir gelir bölümüdür yoksa diğer işlemler bölümü veya tahsilat mıdır? Tahsilat değil, çünkü biz buradan gelir elde edeceğiz. Diğer işlemler bölümü ise eksi, artı, correction veya iptale giriyor. Burada herhangi bir farklı bir durum yok. Bu yüzden gelirler bölümünü seçiyoruz ve kaydediyoruz. Şu anda departman tanımlarını yapacağımızda spa gelirleri olarak örnek verecek olursak fitness geliri tanımını yapacağımızda departman gelir grubu kısmına spa gelirlerini seçersek raporlarımızda spa gelirleri kısmının altında görürüz. Bunun dışında düzeltmeler, yani guest refund dediğimiz geri ödeme, onun dışında paid out, bunun gibi gelir kalemlerinin, ödeme kalemlerinin girildiği gelir grubudur. Ödemeler kısmı cash, kredi kartı, Ledger'ın kayıt edildiği grubumuzdur. Bunlar doğru bir şekilde yapıldığı takdirde raporlarımızı sağlıklı bir şekilde alabiliriz.